Hepinize merhaba arkadaşlar, Galpazar'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü The Forest iki çıkmak üzere ve Steam şu anda çöktü. Oh. Çok güzel bir giriş yaptım bence. Steam şu anda açamıyoruz.
Arda Parça ben de.
Steam şu anda The Forest'ın, birader bir dakika bir sus. Şu anda The Forest ikinin çıkmasıyla Steam çöktü ve şu anda bende geldi. Birader bakalım. Sons of the Forest iki yüz seksen lira.
He.
iki yüz seksen lira gördüm gitti.
Biraz.
iki yüz seksen lira. Birader açılmıyor. Açılmıyor.
Aynen iki yüz seksen lira. Oğlum ben şey yazdım, arama motorunu yazdım, oradan bakıyorum.
iki yüz seksen lira çok.
Çok oğlum cidden.
Cık mı? Cık mı?
Aynen. dört yüz olsaydı daha mıydı oğlum?
E iyi tamam oğlum ama var ya dediğim tuttu birader. Ben yüz lirayla üç yüz arasında oldu dedim. Tuttu.
Oğlum bize kimdi lan o? Şey kaç dedi lan o? dört kaç dedi lan o adam? Usta şu uşaklar binlerden mi çıkacak bir şey dedi.
Anne.
Ne bin lira oğlum, üç yüzden beş yüz arası diyorlardı.
Anne.
Yani üç yüz de değil, beş yüz de değil. iki yüz de değil.
Vallahi şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Steam çöktü.
Steam çöktü.
The Forest'ın ikiyi beklerken Steam'in çökmesine şahit olduk. Şu anda çok pis yoğunluk var. iki yüz seksen lira olduğunu öğrenmiş olduk. Birader sayfası açılmıyor. Yani iki yüz seksen lira bence gene söylendiğine göre ucuz bile geldi.
Aşırı para oldu.
Ben bunu indirimde alırım. <laughs> İyi bir de düşünsene şu anda indirimde olduğunu.
Değil oğlum.
Ne biliyorsun? Sayfasına giremedik ki. Yurt dışında zaten yurt dışındaki fiyatı biliyoruz. yirmi sekiz virgül doksan dokuz euro. Asya'da. En, en azından bir sayfayı göstersin bize. Burada çöküyor. Aha! Şeyden bağlandığımda sayfaya girdim. Hah, evet. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Sons of the Forest yani Forest iki iki yüz seksen lira ve indirimsiz. İnşallah bir dahaki <laughs> indirimlerde buna güzel bir indirim gelir. Biz de alır ve oynarız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi ben gidiyorum ama gene geleceğim. Sonra görüşmek üzere. Galpazar kaçıyor.
Görüşürüz.
Değil.